A'raf ehli bunları anlatmak üzere Allah, iki taraf arasında bir perde hicap ve burçlar A'raf üzerinde her iki tarafı da tanıyan adamlar vardır buyurmuştur. Hicap, cennet ile cehennem arasında bir duvardır. A'raf'ta bulunanların hepsi iman sahipleridir. Bunlar cennetin dışındaki duvar üstünde dururlar, sonra cennete girerler. Süddi, bu yere A'raf denmesinin hikmeti, adamları birbirlerini bildikleri içindir demiştir. A'raf ehlinin kimler olduğu hakkında rivayetler vardır. Resul-i Ekrem, anasına babasına asi olup gazaya giderek şehit olanlardır. Şehadetleri cehenneme girmelerine, ana ve babalarına isyanları da cennete girmelerine mani olur buyurmuştur. Bunlar günah ve sevabı bir olanlardır. Bunlar arada kalırlar. Diğer bazılarına göre Araf'ta kalanlar zinadan doğan çocuklardır. Bazıları da kafirlerin küçük çocuklarıdır demişlerdir. Bazılarına göre de melektirler. Bunlar müminlerdir ve hatta A'raf cennetin en yüksek makamlarından birisidir. Müminler buradan, Sırat Köprüsü'nden geçen mümin ve kafirleri tanırlar ve müminlerin geçmesine dua ederler der. Nitekim ayeti celilede, burçlarda olanlar, A'raf ehli, simalarından tanıdıkları adamlara seslenirler buyurulmuştur. A'raf'ta kalanlar kimler olursa olsun, sonunda bunlar da cennete girecekler ve cennet ile cehennemden başka yer kalmayacaktır. Cehennem halkı bunların cennete girdiklerini görünce, içlerinde hısım ve akrabaları olduğu için buna sevinirler ve "Ya Rab, cennette bizim hısım ve akrabalarımız var, müsaade buyurun da onlarla görüşelim" derler. Allah size müsaade, görüşün buyurur. Onlar hemen cennetteki adamlarına seslenirler fakat kendileri kararmış oldukları için cennettekiler onları simalarından tanımayıp isimleriyle seslenir. Onlar da cevap verince tanışırlar. Cehennemlikler, ne olur bize yiyecek ve içeceklerinizden verin derler. Cennetlikler, ne yapalım ki Allah nimetlerini kafirlere haram kılmıştır derler. Kıyamet cuma günü kopar, müminler cuma günü cennete girer.